Seval kız. Ne oldu? Yattı mı kadın?
Ha, yattı abi, çok yorgunum dedi.
He. Moral nasıl?
Çok gergin. Ya var o kadında bir şey ama dur bakalım.
He, merak etme, ortaya çıkacak. Birkaç güne kadar kendilerini ele verecekler.
Hadi inşallah.
Sağ ol.
Döviz dalgalanmalarından çok iyi kâr ettik.
Abla yani döviz de umurumda değil, dalgalanması da umurumda değil ya.
Ay ama benim çok umurumda Kaan'cığım. Maşallah örtülü ödenekten para harcar gibi para harcıyorsun. Tabii hesap soran yok, kitap soran yok. Ay, telefon falan mı titriyor? Ay senin telefonun çalıyor Kaan, baksana.
Yok ya. Aa, benim telefon. Nina.
Aç.
Ya, ne var?
Niye açmıyorsun telefon?
Yani biz seninle ne konuştuk ya? Sen beni niye arıyorsun? Bir duyan olacak Nina.
Odada yalnız Mivan bile yok. Çocuğumu aldılar. Şimdi onlar da kalıyor. Ben bu iş yüzünden çocuk kaybediyorum. O yüzden devam etmek istemiyorum artık.
Bak tamam ben bizzat çözeceğim bu meseleyi, tamam mı? Ben sana bugün de söyledim ya. Sen sadece bana birkaç gün tanı ya Nina. Lütfen birkaç gün sadece.
Yarın bu işi çöz, yoksa ben çözerim.
Ne diyor?
Çökmüş durumdayız. Hapı yuttuk. Bittik.
Ne oldu, ne diyor anlatsana.
Ya Cemal'le Gül çocuğu almışlar, evlerine götürmüşler. Kız da yarın bu işi çözün diyor yani.
Ay yani bu çocuk bile bunları ayıramadı ya.
Yani biz bir bomba koyalım diyoruz ortaya. Bomba geliyor bizim kucağımıza düşüyor ya.
Akşam şerifleri hayır olsun.
Ay iyi akşamlar. İyi akşamlar. Buyurun.
Nasılsınız, nasılsınız? İzin var mı?
Hoş geldin. Hoş geldiniz ya. Oturun tabii.
Hoş geldin.
Kaan Bey, bombayı nereye koydunuz da oradan kucağınıza düşüverdi?
<laughs> Bir film izliyorduk da orada bomba geçiyordu. Onun şey ettik biz.
Aynı filmi biz de mi izleyip dururuz acaba?
Ay bu ne demek şimdi? Hiçbir şey demek değil canım.
<clears throat> Sebebi ziyaretinizi <laughs> ne borçluyuz akşam akşam?
Sebebi ziyaretimiz akşam akşam biz Dudum'la evde oturup duruyorduk. Birden benim aklıma düşüverdi. Ya biz bu doktor bey geldi geleli bir hoş geldine gidemedik. İçimizde uhde kaldı dedik. Dudum da pek güzel peynir tatlısı yapmıştı. Alalım tatlımızı da gidelim bir iki kardeşe hoş geldin. Geldiler gidecekler, daha bir hoş geldiniz yok dedik.
Çok iyi düşünmüşsünüz, çok güzel. Özellikle hoş geldin kısmı çok hoş ama gideceğimizi nereden çıkardınız?
Şimdi Hekim Bey, ben lafı hiç dolandırmayacağım. Ben 40 yıllık öküzcülerin Hüsnü Hakan'ın karısıyım. Sen şimdi bizi köylü gördün ama saf belleme. Biz çok görmüş geçmiş insanlarız. Biz saflıktan, temizlikten anlarız.
Ay konu nereye gelecek çok merak ettim doğrusu.
Merak ettiysen hindi burayı iyice bir dinle.
Şimdi komşularımıza haksızlık etme Dudu. Biz saf insanlarız. Emme saflıkla alıklığı birbirine karıştırmamak lazım. Bizim saflık diye bildiğimiz temizlik. Misal biz öyle evlatlar yetiştirdik ki onların ne zaman, nerede, ne şekilde hata yapacaklarını, nerede, ne zaman, ne şekilde hata yapmayacaklarını biliriz. O gideceklerden kastımız da şu, yanlış anlaşılma olmasın. Sen her ne kadar her seferinde inkar etsen de ben bu kadınla çocuk olayında senin barınağın olduğuna inanıyorum.
Ya yok. Yok yani sabah geliyorsunuz bana kahvede aynı şeyi soruyorsunuz. Akşam geliyorsunuz evimde bir torba laf ediyorsunuz. Ya yok yok benim bir ilgim yok.
E?
Yok.
Güzel. İnşallah, inşallah. Biz de isteriz öyle olsun. Ama eğer seninle bir alakası varsa bu mevzunun, eğer sen benim evladıma iftira attıysan, doktor bey, ben de seni bu köyde barındırmam. Hadi Dudu, kalk bakalım.
Tatlı da bağda kalsın mühim değil.
Tatlı tabağı da kalsın mühim değil dedi. Ya ne biçim köy burası? Kahvecisi posta koyar. Muhtarı trip atar, babası gelir. Muhtar çeker yeter ya ben delireceğim vallahi ya.
İyi ettim değil mi Dudu?
Çok iyi ettin Hüsnüm, dillerine sağlık vallahi.
Altına girecekleri küfenin ağırlığını bilsinler.
Bilsin ya.
Dondurma alayım mı sana?
He, al sen ya.
Yavaş yavaş yavaş. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Allah Allah, meraklılar ya.
Tamam lan tamam, buraya indiriverin bakalım.
İndir bakayım lan. Yavaş lan.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş Cemal dur.
Bana bak. Bu ne lan?
Kayınbaba işte şoklama dolabı aldım.
He, deril dondurucu. Ne edeceğiz bununla?
Ya işte şey yapacağız, Kamuran'ın şeylerini şoklayacağız, böbreklerini.
Ne?
<laughs> Böreklerini.
Ha.
Ya ben mecbur muyum 200 tane börek açmaya? Ya ben böyle trilyoner karısıyım. Siz beni börek açtırıyorsunuz ha.
Kız! Nasıl laf o ya? Allah Allah ya. İyice kendini şaşırdın sıyrık. Trilyoner karısıymış. Sen bu esas bu kafe bizi nasıl trilyoner yapacak bakalım yarın. Yapacaksın o börekleri.
Nasıl bir trilyoner olacağız lan? Ha?
Aklımda çok büyük bir reklam kampanyası var Nurten. <laughs> İnşallah onu hayata geçireceğim yarın. Yarın AHH'da kim varsa bizim dükkanda ben sana diyeyim yani. O yüzden bütün börekler stoklansın lütfen.
Sen yine ne işler peşindesin biliyorsun?
Ya Nurten vallahi senin kocanın ticari kafası zekası zeka değil deha deha yani. Gerçekten bak. Yarın o yüzden börek yapmaya devam yani. Stoklayacağız, stoklayacağız kalacak. Vallahi billahi yetiştiremeyiz. Rezil, irzil oluruz yani sokaklarda.
Enişte, siz beni kandırıyorsunuz gibime geliyor ha.
Sus kız. Enişten ne diyorsa yapacaksın. Adamın bir bildiği var herhalde değil mi? Hadi bakalım. Hadi siz de yürüyün bakalım hayvana geçin. Hadi bakayım.
Hadi yürü ana, biz de hayvana geçiverelim. Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Şu trilyoner karısıymış.
Of.
Uyuttun mu çocuğu?
Evet. Zor oldu ama uyudu yani sonunda. Of. Bir şey söyleyeyim mi? İlk başta şu çocuk mevzusu olunca dünyam yıkılmıştı. Ama şimdi alışabilirim galiba. Yani bilmiyorum, kabullenebilirim. Çünkü sonuçta senin kanını taşıyor.
Ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Başımıza ne felaket gelirse gelsin senden asla vazgeçmem. Seni sevmek dünyanın en güzel işi.
Ya her sabah, her gece dua ediyorum biliyor musun karşıma çıktın diye.
Sana komik bir şey söyleyeyim mi? Yalnız kızmak yok.
<laughs> Tamam, niye kızayım ya?
Tamam söz ver, kızmak yok işte.
Tamam söz.
Ben de her gece Kamuran'a dua ediyorum.
Nasıl ya?
Ya hemen çattın yine kaşları, hani kızmak yoktu?
Hayatım çünkü yani Kamuran'a dua ediyorum diyorsun. Ne alaka şimdi?
Kamuran'a dua ediyorum. Çünkü eğer onunla evlenmeye kalkmasaydım nasıl İstanbul'a gelip o mektubu getirip seni görecektim? Ya sen nasıl buraya gelip benim aşkım olacaktın? Hı?
Tamam. O şekil söyleyince doğru diyorsun. <laughs> Ay ben o zaman bir gideyim yarın Kamuran'ı öpeyim ya.
<laughs> Ne oldu?
Ama önce seni bir öpeceğim.
Dur, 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 gül, gül, tamam. Çocuk uyuyor, çocuk uyuyor.
Doğru. Ay!
Tamam.
Ay! Ay ödüm koptu ya.
Ha. Sen ne zaman geldin ya? Gel bakayım buraya gel. Ne yapıyorsun burada?
Nasıl uyandırmayacak?
Dur. Hop dur, kesme bizi. Tamam. Sıkıldın mı?
Günaydın Bıcırık. Of. Hayatım çok korktum ya.
İvan!
Dur kız.
İvan!
Tamam dur.
İvan!
Ya dur bağırma, yüreğine indirmeyeceğim milletin.
İvan!
Tamam ya çocuk burada diyorum sana ben. Sen beni neye dinlemiyorsun? Allah Allah. Geç bakalım otur öyle.
Bu ne ya? Ne oluyor ya?
Tamam.
Gül.
Allah'ım yarabbim tamam geç.
Aa hayatım. Niyazi ile bunun annesi gelmiş.
İyi tamam, sen İvan'a mukayyet ol, ben geliyorum hemen.
Oh! Sen gıdıklanıyor musun bakıyorsun? Oo, yerim seni. İvan!
Allah Allah. Tamam dur sakin ol.
İvan!
Tamam Cemal.
Niyazi, Niyazi. Tamam geliyorum ben.
Tamam tamam hadi gel otur oraya. Geliyor işte şimdi geliyor. Gel otur bakalım. Heh.
Gül.
Ha.
Sanırım sona yaklaşıyoruz. Ben bir çıkıp konuşayım şunlarla.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Ben buradayım. Nerede? Benim kılıcım nerede? Benim kılıcım nerede? Benim kılıcım nerede? Seni aldım. Ha.
Kaan.
Ha, Kamran?
Ha, nasılsın?
İyi. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Kaan, ya ben düşündüm taşındım. Cemal'ın o kadından çocuğu olduğunu öğreniverince seninle evlenmeye karar verdim.
Ha.
Ha, bir an önce nikah tarihini alıver.
Ama şimdi evlilik Kamran biliyorsun ciddi bir iş. Öyle aceleye gelmez. İstersen birazcık yavaş gidelim yani.
Gele gele lan. Hem sen rahat edersin, hem ben hizmetçi gibi çalışmaktan kurtuluveririm vallahi.
Öyle mi? Ama şey var, konağın tadilatı var yani.
Bitmedi mi lan o iş?
Ya, bitti ama yeni bir şey beğendik biz bu dergiden, onu yaptırıyoruz şimdi. Hı hı.
Ha. Sallıyor mu lan yoksa sen beni?
<laughs> Olur mu hiç? Sallar mıyım ben seni Kamran? 15 gün diyeyim ben, sen de bir ay en fazla.
Hmm. İyi, benim Akyaka'da biraz işim var. Ha, işlerimi halledip sonra konuşuveririz, tamam mı?
Aha, aha.
Benim çocuk nerede?
Bak Nina, o senin çocuğun olduğu kadar benim de çocuğum.
Ama sen evlisin.
Olsun. Gül çocuğu kabul etti. Hatta nüfusumuza geçireceğiz, bizimle yaşayacak artık.
Olmaz.
Niye olmasın? Bunca sene sen bakmışsın, bundan sonra da ben bakacağım.
Olmaz dedim. Ben oğlum istiyorum.
E tamam. 6 sene senin yanında kalmış, bir 6 sene de benim yanımda kalır. Ondan sonra bakarız ne olacağına. Ha çok görmek istiyorsan gelir görürsün. Hatta daha okula başlayacak, yanımızda olması lazım. Eğer çok çok görmek istiyorsan köye taşın, her gün gör.
Sen delirdin mi? Hiçbir anne çocuk verir mi? Ben oğlum istiyorum. Hemen.
Ben de onu diyorum işte. Hiçbir anne çocuğunu vermez. Hem sen ne zaman öğrendin bu kadar Türkçeyi? 2 günde mi?
Hakikat ya, siz bayağı karşılıklı konuşuyorsunuz ya. Biz de buna laf anlatacağız diye göbeğimiz çatlayıverdi ya.
Anlamıyor ben. Ben çocuk istiyorum. Çocuk getir.
İvan, seninle bir oyun oynayalım mı?
Oynayayım.
Tamam. Şimdi bak, Nina'yı görüyor musun orada anne? Şimdi ona beraber bir şaka yapacağız, tamam mı?
Nasıl şaka?
Dinle. Bak şimdi.
Bak Nina, hadi bana doğruyu söyle. Seni buraya Kaan gönderdi değil mi?
Hayır, ben Kaan bilmiyor. Çocuk getirin bana.
Hadi bakalım kaplumbağacık, koş!
İvan! Koş oyna! İvan!
Hoş geldin.
Siz benim çocuk ne yaptı?
Biz bir şey yapmadık Nina ya. Baksana çocuk gayet mutlu babasının yanında işte oynuyor, seni umursamadı bile. Ya sen merak etme, biz ona çok iyi bakacağız.
İstemiyorum ben. Çocuk yanımda istiyorum.
Ya tamam Nina, gel hep beraber bakalım ona, hep beraber yaşayalım. Aa, hatta bugün sen de bizimle Akyaka'ya gelsene ya. Denize falan girer, İvan kumda oynar. Ha?
Çok güzel fikir.
Gel hadi İvan'ın yanına gidelim. Hadi bakalım ipin yanında.
Niyazi, bu kızın gözlerinden belli. Çocuğu alıp kaçacak, dikkat et.
Lan kaçsın işte, ne güzel.
Kaçmasın. Bu sefer bunun Kaan'ın oyunu olduğundan eminim. Ve onu patlatmazsam bana da Cemal demesinler.
Neden eminsin lan bu kadar?
Ya benim doğum lekesi vardı ya.
He?
Kamuran Kaan'a söylemiş bunu.
Allah canını almasın ya.
İşte şimdi bu kızla Kaan arasındaki ilişkiyi ortaya çıkarmadan kızı elimizden kaçırmamalıyız.
He, anladım anladım, tamam sen o işi bana bırak da. Ya ben şeyi merak ediverdim. Kamuran senin bu mabadındaki lekeyi nereden bilip durur?
Ya beni küçükken işerken görmüş.
Allah'ım Kamuran'a bak ya. İnsanın başına her an dert açabilir, her an bela olabilir ya. Patlamaya hazır bomba gibi kız ya.
Doğru.
Vallahi Sultan Ana içi içine sığmadı Hüsnü'nün. Kalk dedi gidelim dedi dişçiye dedi gece vakti.
İçine sığmayacak ne var kız? Dün kahvede hepsini konuşuveydik ya.
Hüsnü var ya Sultan Ana bir verdi veriştirdi ki, verdi veriştirdi. Ben de dayanamadım, iki laf sokuverdim.
Ne dedin Dudu?
Sen bizi köylüyüz diye saf bulma dedim.
İyi deyivermişsin kız. Çok iyi deyivermişsin.
İyi demiş. Hüsnü de ne dedi biliyor musun sonradan?
Ha.
Ben de çocuklarımı çok iyi yetiştirdin dedi. Ben onların nerede ne yapacağını iyi bilirim dedi.
O ne dedi o zaman?
Hiçbir şey diyemedi. Sonra Hüsnü dişçiyi bir sıkıştırıverdi. Senin bu kadınla çocuk işinde var mı bir parmağın diye.
Sonra ne oldu kız?
Yok dedi.
Yani sen de Dudu. Bir şey olmamış ki kızım, yine aynı şey.
Olur mu ama Sultan Ana? Sonra ne dedi Hüsnü biliyor musun? Eğer senin bu çocukla kadın işinde bir parmağın varsa seni bu köyde barındırmam dedi ya.
Aferin ona. Çok iyi deyivermiş kız. Çok iyi deyivermiş.
Dedi dedi çok güzel dedi.
Dudu yeter gari. Saatlerdir ölüp durun bir. Hadi.
Tamam Sultan Ana.
Acıtıyorsun, acıtıyor. Üç tane saçım var zaten orada.
Tamam Sultan Anam bak çok güzel oldun. Saçın da mis gibi kokuyor ya. Aman da Sultan Anam pek bir tatlı olmuş.
Hop. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Baba gidiyoruz hadi.
Dur, anan Sultan Ana'yı yıkayıverdi de hazırlığına yardımcı oluyor. Acık oturuversinler. Sen gel bakayım bir. Gel gel. Ne işi var bunların burada?
Ya baba olayı çözüyorum. Şimdi çocuğun benim olmadığını anladım.
Öyle mi?
Öyle. De Kaan'la olan ilişkisini ortaya çıkarmak kaldı.
Ben de dün akşam Kaan'ın kapısına dayanıverdim gene. Aldım bunu karşıma konuştum. Dedim ki bu olayla bir bağlantın varsa şimdi açık açık söyle. İnkar etti. Dedim ama sonra bir alakan çıkarsa ortaya seni bu köyde dedim barındırmam.
İyi demişsin baba.
Doğduğuna pişman ederim evelallah.
Eyvallah baba.
Sana canım feda Cemal aslan babacığım.
Benim de babam benim de.